Şakir Paşa ve ailesinin başarılarla ve skandallarla dolu hikayesini su yüzüne çıkararak dikkatleri üstüne çeken Şakir Paşa ailesi, Mucizeler ve Skandallar dizisiyle gündeme gelen Şakir Paşa'nın ağabeyi ve Sultan Abdülhamit Han'ın sadrazamı olan Ahmet Cevat Paşa'nın hayatını bu videomuzda ele alalım. Şakir Paşa ile ağabeyi Ahmet Cevat Paşa'nın babaları Kabaağaçlızade Miralay Mustafa Asım Bey'dir. Mustafa Asım Bey'in soyu Antalya'nın Elmalı ilçesinde yaşamış bir Türkmen aileye dayanır. Bu aile daha sonra Kabaağaç'a, oradan da Afyon'a yerleşmiştir. Ahmet Cevat Paşa'nın annesi ise Suriye'nin ileri gelen ailelerinden olan Hattatzadelerden Hüseyin Bey'in kızı Zehra Hanım'dır. Ahmet Cevat Paşa'nın babası Mustafa Asım Bey, Arapça ve Farsçayı iyi bildiği için katiplik göreviyle Şam'a gitmiş ve oradayken Zehra Hanım ile evlenmiştir. Ahmet Cevat Paşa da 1851 yılında Şam'da dünyaya gelmiştir. Ablası Sare Hanım ve kardeşi Şakir Paşa olmak üzere 3 kardeştirler. 1861'de Dar-ı Şura'yı askeri azası olan ve İstanbul'un Fatih ilçesine yerleşen Mustafa Asım Bey, bu görevdeyken 1862 senesinde vefat etmiş, 3 gün sonra da eşi Zehra Hanım ölmüştür. Mezarları Fatih'te Emir Buhari Camisi'nin haziresindedir. Anne ve babası öldüğünde Ahmet Cevat 11 yaşındadır. Yetim ve öksüz kalan Ahmet Cevat Paşa ile kardeşlerini o sırada Rumeli Kazaskeri olan, daha sonra da Şeyhülislam tayin edilen Atıfzade Hüsamettin Efendi himaye etmiştir. Mektebi Harbiye'den 1869 yılında mezun olan Ahmet Cevat Paşa, daha sonra Mektebi Erkanı Harbiye'ye alınmış ve 1871 yılında bu okuldan birincilikle mezun olmuştur. Askeri görevlerinde ve 93 Harbi'nde gösterdiği başarılardan sonra Mirliva yani Paşa rütbesine yükselmiş ve Çetin'e yani Karadağ elçiliği görevine atanmıştır. Başarıları ile Sultan Abdülhamit Han'ın dikkatini çeken Ahmet Cevat Paşa, daha sonra Girit valisi olarak 2 yıl görev yapmış ve 40 yaşındayken müşir yani mareşal rütbesine yükseltilerek 4 Eylül 1891'de sadrazamlık makamına getirilmiştir. 9 Haziran 1895 yılına kadar yaklaşık 4 yıl Osmanlı sadrazamı olan Ahmet Cevat Paşa, bu görevden alındıktan sonra Şam'a gönderilmiş fakat buradayken hastalanmıştır. Doktorların verdiği raporla İstanbul'a geri dönen Ahmet Cevat Paşa 1900 yılında hayatını kaybetmiş ve Fatih'te anne ve babasının mezarlarının bulunduğu Emir Buhari Camii haziresine defnedilmiştir. Askeri başarıları yanında oldukça aydın biri olan Ahmet Cevat Paşa, çeşitli kitaplar kaleme almış ve resmi ordu gazetesi olan Ceride Askeriye'nin yazı işleri müdürlüğünü yapmıştır. En önemli eseri ise Tarihi Askeri Osmani isimli kitabıdır. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.